yirmi dört Mart iki bin yedide Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bin yedi yüz kırk yedi sayılı kararla yaptırım listesine aldığı İranlı yetkililerden biriydi. Savunma Bakanlığı Araştırma ve İnovasyon Kurumu Başkanı ve askeri bir kurum olan İmam Hüseyin Üniversitesi'nde fizik profesörü olarak görev yapıyordu. Batılı istihbarat örgütleri Fahrizade'yi İran'ın askeri nükleer programının babası olarak nitelendiriyorlardı. Fahrizade, A B D'nin Foreign Policy dergisi tarafından yayınlanan dünyanın en güçlü beş yüz kişisi listesinde yer alan beş İranlı figürden birisiydi. Kısaca Şehit Muhsin Fahrizade'yi tanıyalım. bin dokuz yüz elli yedi yılında İran'ın Kum kentinde dünyaya geldi. İran devriminin ardından kurulan Devrim Muhafızlar Ordusu'nda görev aldı. Tahran yönetimi önceki yıllarda söz konusu bilim insanı ile ilgili bilgilerin yayınlanmaması için çaba gösteriyor ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı denetçilerinin onunla görüşmesine izin vermiyordu. Siyonist İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu iki bin on sekizde yaptığı açıklamada İranlı nükleer bilimci Fahrizade'yi işaret ederek bu ismi unutmayın demişti.
A key part of the plan was to form new organizations to continue the work. This is how Doctor Mohsen Fakhrizadeh, head of Project
Siyonist kaynaklar Mossad'ın Tahran'daki atom reaktörlerinden sorumlu Fahrizade'ye suikast girişiminde bulunduğunu ancak başarılı olamadığını duyurmuştu. yirmi yedi Kasım iki bin yirmide Tahran'ın Absert ilçesinde düzenlenen silahlı saldırı sonucu şehit oldu.
و تحقیقات و بررسی همچنان ادامه.
با ریختن خون عزیز ما تایید شد انقلاب ما. بریزید خونها را، زندگی ما دوام پیدا می کند. بکشید ما را، ملت ما بیدارتر می شود. ما از مرگ نمی ترسیم و شما هم از مرگ ما صرفه ندارید. بکشید ما را، ملت ما بیدارتر می شود.
Yakın Medya'ya abone olmayı unutmayın.